Merhaba güzel insanlar. Kendinizi halsiz, yorgun, bitkin mi hissediyorsunuz? Belki de bağışıklık sisteminizin güçlü bir desteğe ihtiyacı vardır. Bilimsel araştırmalar laktoferrinin bağışıklık sistemi üzerine olumlu, güçlü etkiye sahip olduğunu göstermektedir. Laktoferrin antibakteriyel, antiviral, antifungal etkinliğe sahiptir. Zararlı mikroorganizmaları etkinsizleştirir, enfeksiyonları engeller. Bağışıklık hücrelerimizi aktive eder, böylece bağışıklık sistemimiz daha hızlı ve daha güçlü çalışır. İmmünmodülatör etkinliği vardır. Bu sayede bağışıklık reaksiyonlarını düzenler, aşırı reaksiyonları engeller. Antiinflamatuar etkinliği sayesinde inflamasyonu azaltır ve böylece hastalık risklerini düşürür. Laktoferrin sayesinde daha az hastalanırsınız, hastalıklardan daha hızlı kurtulursunuz, kendinizi daha enerjik ve zinde hissedersiniz. Laktoferrin eksikliği ise daha sık enfeksiyonlara yol açabilir, otoimmün hastalıklara yakalanma riskini artırabilir, halsizlik, yorgunluk gibi semptomların, bulgularının ortaya çıkmasını artırabilir. Laktoferrin faydalı bakterilerin bağırsağımızda çoğalmasına neden olarak da SIBO gibi, ülseratif kolit gibi hastalıkların önlenmesine katkı sağlayabilir. Laktoferrin eksikliği bağışıklık sistemimizin zayıflamasına ve hastalıklara karşı daha savunmasız hale gelmesine neden olabilir. Laktoferrin hakkında daha geniş bilgi için blogumda beni takip edebilirsiniz. Önce hasta olmayın, sağlıcakla kalın.